Selamlar. Bugün sürüşü Güzelyalı tarafından başlatıyoruz. Yine Yunus Emre ile bir sürüş yapacağız. Yaklaşık yüz yüz otuz kilometre civarı bir rota. Yine rotayı ondan dinleyeceğiz. Bakalım bu sefer hatırlayacak mı?
Günaydın.
Günaydın.
Nereye gidiyoruz? Önce buradan Göçbeyli, oradan sonra Teke. Teke'den aşağı ineceğiz Şile'ye doğru. Şile ayrı, yol ayrımı var. Oradan dönüyoruz. Ee, Elbizli. Elbizli'den Çengili. Sen seversin oraları.
İsimlere bak, hastasıyım ya.
Aynen. Çengili'den e, Kargı. Kargı'dan dönüş e, Karayakut yolunu ha, yokuş aşağı hep bitti aynen.
Sonra hep yokuş aşağı, hop bitti. Aha, tamam, göreceğiz şimdi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Geçen haftaki gibi.
Vallahi bir tane segment vardı. Orada Baha hadi oğlum, yardır oğlum, ver kırbacı oğlum yazdı ekranda. Ben de verdim ama ayağım acıdı biraz, fizik tedavi gördüğüm yer daha önceden.
Daha önce ne olmuştu ki oraya?
İncinmişsin dedi.
Daha önce yanlış bir fit yüzünden Allah'a şükür onu hasarlamıştık. Bir iki ay kadar falan fizik tedavi aldım. Sonra düzeldi işte orasının şeyi. İçerideki yaralanma diyeyim. O yüzden fazla zorlamamak gerekiyor. Şimdi de biraz zorladım. Hafif hafif böyle yanmaya başladı. Şimdi daha bundan sonra da neredeyse iki bin elev tırmanış var. O yüzden bugün tamamlarsak şey yapabilir. Fazla riske atmadan.
Aynen, risk almaya gerek yok.
Ha, efendi gibi şuradan aynen paşa paşa Ovacık.
Paşa paşa Ovacık köyünde çayımızı içip geri dönüyoruz.
Aynen. Ufak ufak yol alacağız.